Şimdi de Ankara'da bulunan bir spor salonuna konuk oluyoruz. Ve salonla ilgili bilgileri sizler için öğreniyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel ilimiz Ankara'dayız ve yanımızda Gym Squad'ın sahibi Berken Bey bulunmakta. Merhabalar Berken Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizlere misafir olmak bizleri mutlu etti açıkçası.
O bizim mutluluğumuz.
Çok sağ olun. Şimdi Berken Bey, biz kimiz, bu sektöre nasıl başladık? Bir kısaca bahsetmiş olalım.
İsmim Berken Aksu. Başkent Üniversitesi'nde spor bilimleri okuyorum. 25 yaşındayım. Burayı 1 Şubat'ta açtık. 1 Şubat'tan beri hani çalışıyoruz. Pandemi sürecine girdik. Pandemi sürecinden sonra hala çalışmaya devam ediyoruz.
Güzel.
Sabah 9'dan akşam 9'a kadar, yasağa kadar açığız.
Malum kilo hepimiz için büyük sorun. Spor salonundaki uygulamaları işletme sahibi Berken Aksu'dan öğreniyoruz.
Şöyle başlıyor. Yukarıda tente aletimiz var. Tente aletinde yağ oranını ölçüyoruz gelen üyemizin. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Vücut ölçümlerini alıyoruz. Belidir, omzudur, bacağıdır, kalçasıdır.
Hı hı.
Ondan sonra arkadaki yerde before after fotoğrafları için before fotoğrafını çekiyoruz.
Güzel.
Ondan sonra zaten küçük bir testimiz var. İnsanı tanımak için, üyemizi tanımak için yaptığımız bir test.
Hı hı.
Ondan sonra zaten ona göre bir program çıkarıyoruz. Beslenme programı, spor programı çıkarıyoruz.
Güzel. Yani buraya geldiklerinde artık bu ailede oluyorlar ve sizler rutin kontrollerde, yani kilo aldı mı, bunlar ne zamanda bir yapılıyor?
Aynen öyle. 10 derste bir yapılıyor. Aynı zamanda zaten 7/24 iletişim halinde oluyoruz.
Hı hı.
Sürekli mesajlaşıyoruz. Hani bir iletişim halinde kalıyoruz.
Çok güzel. Peki şu noktaya da değinmek istiyorum. Burada birebir ders var değil mi? Özellikle birebir derslerimiz var.
Aynen.
Bunlar nasıl işliyor? Programa nasıl dahil oluyorlar? Sizlerle nasıl irtibata geçiyorlar?
Maksimum bir saat süren derslerimiz oluyor. Bu bir saat bazen uzayabiliyor.
Hı hı.
Onun dışında ama ortalama bir saat sürüyor dersler. Ders saatlerini bir gün önceden konuşuyoruz, belirliyoruz.
Hı.
O şekilde ilerliyor.
Maksimum kaç kişiyle ders yapabiliyoruz?
Maksimum aslında 3 kişiyle ama biz 3'e hiç çıkmadık.
3 kişi.
Hep 2 şeklinde devam ediyoruz.
Hep iki şeklinde devam ettik. Hijyen noktasına değinmek istiyorum. Şimdi insanlarımızın özellikle böyle bir sektörde de önem verdiği hijyendir. Hijyen konusunda neler yapıyoruz?
Hijyen konusunda da tam zamanlı çalışanlarımız var zaten. Onlar yardımcı oluyor.
Şehrin karmaşasından ve yoğun iş hayatından çıkıp sağlıklı ve fit olmak isteyenlerin adresi haline gelen spor salonlarında artık konforlu olmasına da özen gösteriliyor.
Bizler burada şahit olduk. İçeride çok güzel bir konfor bekliyor aslında müşterilerimizi de. Biraz bunlardan da bahsedelim istiyorum. Özellikle soyunma odalarımız.
Tabii ki erkek kadın olarak iki tane soyunma odamız var. Her soyunma odasında ikişer duş, birer de tuvalet var.
Hı hı.
Aynı zamanda 10'ar tane de dolabımız var, soyunma dolapları.
Yüksek teknolojiyle kurutma makinesine kadar her şey düşünülmüş aslında.
Aynen her şey var.
Bir de dinlenme alanımız var burada yine. Burada da müşterilerimiz hem dinlenip hem kahvelerini yudumlayabiliyorlar.
Aynen öyle.
Toplamda kaç kişiyle çalışıyoruz?
Şu an 3 eğitmen olarak hizmet veriyoruz.
Peki son olarak Berken Bey, ileriye doğru hedeflerimiz nelerdir? Biraz onlardan da bahsedelim.
Şubeleşmek istiyorum. Aynı zamanda buraya gelen insanların özgüven kazanmasını ve sağlık kazanmasını istiyorum.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun Berken Bey.
Teşekkür ederim.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Sağ olun.